Merhaba sayın seyirciler. Bu programımızda sizlere öğrenme ortamlarımızla ilgili bilgiler vereceğiz. Her zaman olduğu gibi değerli hocalarım bizlerle birlikte ve sevgili öğrenci arkadaşlarım da burada. Kimler konuğumuz? Açıköğretim Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Kerim Banar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Ve Kitap Yazım Basım Dağıtım Koordinatörü Uzman Nermin Özgür, siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Açıköğretim İktisat İşletme Fakültelerinin kayıt yenileme işlemleri 25 Ekim'de artık tamamlandı. Öğrencilerimiz yeni eğitim öğretim dönemine başlıyorlar. Bir yandan ders çalışmaya da aslında başlamaları gerekiyor. Kitap dağıtımı da bildiğim kadarıyla tamamlandı. Peki hangi ortamları takip edebilirsiniz? Ders kitaplarını, e-öğrenme portalını, akademik danışmanlık hizmetlerini, tabii ki TRT Okulu, trtokul.anadolu.edu.tr adresinden de takip edebilirsiniz ve e-semineri takip edebilirsiniz. Öğrenme ortamlarını bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Ders kitapları, e-öğrenme portalı, akademik danışmanlık hizmetleri, TRT Okul kanalı ve e-seminer. Tüm bunları takip ederek pek çok yerden bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz. Hocam temel araç aslında öğrenmede açık öğretim için kitap bir anlamda, öyle değil mi?
Evet.
Ben merak ediyorum, o kadar çok kitap, o kadar çok ders için hazırlanıyor ki. Dikkat edilen temel şeyler neler bu konuda?
Hı hı. Teşekkür ederim. Tüm izleyenlere iyi akşamlar diliyorum. Stüdyodaki arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Şimdi tabii 1982 yılında açık öğretim sistemi başlatıldığı zaman Türkiye'de denenmiş uzaktan eğitim, açık öğretim malzemesi yoktu. Bu noktada küçük de olsa o zamanki sayıyı düşündüğünüzde işte 29-30 bin civarında öğrenci için e-öğrenmeye yönelik, daha doğrusu uzaktan eğitim tekniğine yönelik kitap nasıl yazılır sorusu gündeme geliyor. Tabii bu amaçla hocalarımız yurt dışındaki uygulamalara bakıyorlar ve Türkiye'ye özgü bu açık öğretim sistemine uygun kitapların tasarlanma süreci başlıyor. Yani 30 yıllık bir süreç. Şimdi tabii örgün eğitimle açık öğretimi karşılaştırdığınız zaman birbirinden çok farklı iki yapı var karşımızda. Yani örgün eğitimde bildiğiniz gibi öğrenci sınıfa giriyor, önünde bir kitabı var. Kitapta takıldığı noktalarda öğretim elemanından, hocasından destek alıyor. Sorusunu sorabiliyor ve işte haftada 3 saat, 5 saat her neyse bu dersi yapabiliyor. Ancak açık öğretim öğrencisi ki az önce saydığınız öğrenme araçlarının tümünün temelinde basılı kitap vardır. Hı hı. Yani basılı kitap esas alınarak az önce saydığınız araçlar üretiliyor. Şimdi o zaman açık öğretim öğrencisine uygun kitapların hazırlanması gerekiyor ki bu gerçekten çok ciddi bir süreç ve Gerçekten bilgi ve tecrübe gerektiren bir süreç. Öncelikle açık öğretim öğrencisini iyi bir şekilde tanımanız gerekiyor. Yani öğrenci nasıl öğrenir sorusuna, en iyi nasıl öğrenir sorusuna cevap vermeniz gerekiyor. Şimdi örgün kitaplarla zaten açık öğretim sistemindeki kitapları karşılaştırdığınızda bu fark göz önüne çıkıyor. İşte bizim kitaplarımızda neler var? Bakıyorsunuz işte girişle başlıyor, amaçları ortaya koyuyor. Her bir ünitede amacı nedir? Bu ortaya konuyor. Sıra sizde soruları var, özetler var. Başka kaynaklardan yararlanması gerekiyorsa oralara yönlendiriyor öğrenciyi ve çok farklı bir tasarımla öğrencinin önüne gidiyor. Tabii öğrettiğiniz zaman bir de şuna dikkat etmek gerekiyor. Açık öğretim sisteminde bir de ölçme değerlendirme var. Aynı örgünde olduğu gibi. Yani öğrenciye kitabı veriyorsunuz, öğrenci çalışıyor dersine diğer öğrenme malzemelerini kullanarak ve dönem sonlarında veya dönem içinde işte ara sınavı oluyor, finali oluyor. Öğrenciyi ölçmeniz gerekiyor. Kitabın bu amaca da hizmet etmesi gerekiyor. Yani açık öğretim sisteminde şu anda bilindiği gibi test sınavı uygulanıyor. Başka uygulamalar var ama çok yaygın uygulanan test sınavı. Kitapların buna da uygun olması gerekiyor. Hem konuyu öğreteceksiniz hem de öğrencinin ne öğrendiğini ölçmek durumundasınız. Tabii bundan sonra öğrencilere de bir müjde daha verelim. Büyük ihtimalle 2014-2015 öğretim yılından itibaren açık uçlu soruya da geçeceğiz. Yani örgündeki gibi öğrenci bir konuyla ilgili soru gelecek, onunla ilgili açıklamalar yapacak ve o şekilde de değerlendireceğiz testin dışında. İşte tüm bunlar bu açık öğretim kitaplarının temel özelliği olmalı. Yani öğrenci kendi kendine öğrenen kişi. Yani açık öğretim öğrencisinin en büyük özelliği şu oluyor. Nasıl çalışılması gerektiğini öğreniyor öğrenci açık öğretim sisteminde. Tabii bu çok önemli bir fark olarak karşımıza çıkıyor. Geçenlerde bir arkadaşla karşılaştık. Arkadaş örgünde okumuş. O arada açık öğretime de kaydını yaptırmış ve mezun olmuş. Dedim ki en büyük farklılık nedir burada? Ne gördün? Hocam dedi, ben açık öğretim sisteminde nasıl çalışmam gerektiğini öğrendim. Yani herhangi bir kitabı aldığım zaman hangi noktalar önemlidir bu kitapta veya bu alanla ilgili neler bilmem gerektiğini artık elime herhangi bir malzeme aldığım zaman bunu biliyorum dedi ki temel amacımız da bu zaten. Tabii bu çok mutlu ediyor bizi. Demek ki kitaplar bu amaca hizmet ediyor.
Amaca ulaşılıyor, öyle değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Nermin Hocam, kitaplara olan ilgiyi merak <laughs> ediyorum aslında. Artık pek çok öğrenme ortamı var ama kitaplara olan ilgi azaldı mı?
Bu mümkün değil.
Evet.
<laughs> <laughs> Yani şimdi uzaktan öğretim yöntemiyle yüz binlerce kişiye eğitim olanağı sağlayan Açıköğretim Fakültesi, eğitim süreci farklı materyallerle destekliyor.
Hı hı.
Ancak bu kitaplardan vazgeçmesi mümkün olmuyor.
Ana kaynak kitap.
Aynı ana kaynak kitaplarımız. Çağımızda öğretim teknolojileri ve ders materyalleri çok çeşitlenmiş ve geliştirilmiş olmakla birlikte ders kitaplarından vazgeçilmiş değil.
Hı hı.
Niçin ders kitaplarından vazgeçemeyiz? Çünkü ders kitaplarını herhangi bir ortamda teknik bir donanım olmadan tek başına kullanabilirsiniz. Ders kitaplarınızı kendi öğrenme hızınıza göre kontrol altında kullanabilirsiniz. Ders kitaplarınızı maliyeti düşüktür. Her yerde ulaşabilirsiniz ders kitaplarınızda. Ayrıca ders kitaplarınızı her yere götürebilirsiniz. İstediğiniz anda, istediğiniz her yerde açıp okuyabilirsiniz. Ama bir farklı bir şeyleri, teknik donanımlı olanları götüremezsiniz.
Evet.
Ya da orada internet yoktur ya da yüklenmemiştir. Mutlaka bir şeyler çıkacaktır. Ya da ben hep şöyle düşünürüm. Bir gazeteyi internetten okuma yerine gazete almayı ve şu dokunmayı seviyorum. Yani kitabı da aldığınızda elinize dokunduğunuzda o size psikolojik bir şeyler veriyor, yani bana öyle veriyor. O kitabın üzerinde önemli yerleri çiziyorsunuz, notlar alıyorsunuz, ayraçlar koyuyorsunuz. Tekrar baktığınızda, tekrar açtığınızda, tekrar o konuyu okumadan belki o aldığınız notları okuyorsunuz. Ama bunu diğer faktörlerle, diğer iletişim araçlarıyla yapmak tabii ki yapılıyor. Ama bunun kadar yeterli olduğuna inanmıyorum, inanmıyoruz da.
Hı hı. Bildiğim kadarıyla kitaplar için apayrı bir birim mevcut. Kitap yazım basım dağıtım koordinatörlüğü ve pek çok aşamadan geçerek bildiğim kadarıyla hazırlanıyor kitaplar.
Evet.
Bu aşamaları biraz anlatabilir misiniz?
Tabii bizim şimdi kitap yazım basım ve dağıtım koordinatörlüğümüz var. Kitap yazım koordinatörlüğümüzde 3 birim birlikte çalışıyor.
Hı hı.
Dizgi birimi, kitap birimi ve kitap depomuz. Şimdi bir kitap aşamasını, böyle hazırlanma aşamasını kısaca anlatabilirsem, kitap tasarım grubu Ders kitabının önce kimliğini belirliyor. Kimliğini belirledikten sonra ders kitabının öğretim programı içerisinde bu dersin nerede yer aldığının, ders kapsamındaki konuların nasıl ele alınacağının, hangi ortamların nasıl kullanılacağının saptanması gibi bir dizi kararın alınmasını sağlıyor. Bu karar alındıktan sonra yazar aşamasına geçiliyor. <coughs> Yazar ham olan üniteyi alıyor, görsellerle ve metinlerle birleştirerek editör aracılığıyla dizgimize ulaştırıyor. Dizgimizde öğretim tasarımcıları, grafik tasarımcıları, dil ve anlatım birimi, ölçme ve değerlendirme birimi, dizgi çalışanları ile birlikte titizlikle her kitabın her sayfasını, her noktasını titizlikle özveriyle çalışıyorlar. Bu kitap tasarımı yapılıp dizgide bittikten sonra onay veriliyor genel koordinatörlük tarafından. Onay alınan kitap dizgi birimi tarafından teknik kurallara uygun olarak PDF şekline getiriliyor. PDF şeklinden sonra bizim kitap birimimize gönderiyoruz. Kitap biriminde de yapacağı işleri PDF üzerinde hazırladıktan sonra basım evine iletiyor. Basım evinde bir ön prova alınıyor. Tekrar dizgi birimine geliyor. Dizgi biriminde tekrar kontrol ediliyor. Genel koordinatörün imzasıyla artık basıma gidiyor. Basım evinde kitap basıldıktan sonra ise öğrenciye gönderilmesi için kitap deposuna iletiliyor. Ama tabii ki bu süreç benim anlattığım gibi bu kadar kısa değil.
Kadar kısa olmuyor. <laughs>
Günlerimizi alıyor, gecelerimizi alıyor. Yani böyle bir koşuşturmacayla, bir sevinçle her kitap bittiğinde biz böyle bir oh diyoruz. Aha bunu da gördük, bu da güzel oldu. Yani içimize sinmeyen hiçbir şey yapmıyoruz.
Alanında uzman pek çok kişinin emeği var. Pek çok aşamadan geçilerek bu kitaplar hazırlanıyor.
Tabii.
Arkadaşlarımın merak ettiği bir şey var mı acaba? Yakup, buyur.
Hocam hoş geldiniz. Hocam bu kadar yani 12 milyon civarı kitap basılıyor. Bu kitaplar nasıl dağıtılıyor? Yani kargo şirketleriyle mi gidiyor? Yoksa sizin kendi özel araçlarınız var, onlarla mı gidiyor? Nasıl dağıtımı sağlanıyor?
Evet, pek çok büro var. O bürolara nasıl ulaşıyor?
Şimdi tabii ben de 2013-2014 öğretim yılının bazı rakamları var. Onları ben sizlerle paylaşmak isterim bu sene için. Örneğin biz güz döneminde 516 çeşit kitap, 5.030.616 adet kitabın dağıtımını yaptık 2013-14 öğretim yılında. Geçen sene güz dönemindeki bu sayı 11 milyon civarındaydı. Tabii bu çok ciddi bir organizasyon, çok ciddi bir lojistik işi bu. Ve siz bu sayıdaki kitabı işte Eskişehir'den alıp tek bir merkeze götürmüyorsunuz. Nereye götürüyorsunuz? Şu anda Türkiye ve dünyada 110 tane büromuz var. 104 tanesi Türkiye'de, 6 da yurt dışı büromuz var. Yani kitaplar işte Edirne'den Van, işte Samsun, Mersin neresi Türkiye'de her ile bu kitaplar dağıtılıyor. Bunun ötesinde Batı Avrupa'ya kitaplar gidiyor. Onun ötesinde Kosova, Makedonya bu sene Bulgaristan'a gidiyor. Tabii bunların hepsini üniversitenin, hepsini demeyelim de %90'ını üniversitenin imkanlarıyla yapıyoruz. Üniversitenin araçlarıyla yapıyoruz. Ama az önce Nermin Hoca'nın söylediği gibi bu çok meşakkatli bir iş. Yani yaklaşık kitap depomuzda çalışan arkadaşlar haftanın her günü ve 24 saat esasında çalışarak bu sevkiyatı gerçekleştiriyorlar. Ve 5 milyon kitap dediğiniz zaman bu yaklaşık 3500-4000 ton kitap demektir bu. Şimdi bunu siz bir araç 16 ton düşünürseniz 4000 bölü 16 o kadarlık bir araçlık bir sevkiyat demektir bu. Türkiye'nin her yerine yapılan sevkiyattır. Bu sevkiyatı başarıyla yapıyoruz. Ama daha önce yanılmıyorsam geçen programlarda da bir bahsetmiştik. Bu çok ciddi bir iş olduğunu herkes biliyor ve takdir de ediyor. Tabii bizim öğrencimizin bir de şöyle bir olanağı var. Herhangi bir büroya kayıtlı öğrencimiz o kitabını o bürodan almak zorunda değil. Görev nedeniyle başka bir ile gitmiştir, başka bir nedenle başka bir ildedir. Öğrenci bulunduğu yerde kitabını alıyor. Biz kitabı gönderiyoruz ama işte tayin oluyor başka şey, öğrenci başka büroya gittiğinde nadir de olsa kitapta ufak tefek aksamalar oluyor. Bu noktada da öğrenci fakülteye veya kitap dağıtım birimine başvurduğu zaman bunu biz öğrencinin adresine kargo ile gönderiyoruz. Yani öğrencinin mağdur olmaması için işte bugünden itibaren yaklaşık bir aylık bir süre var sınavlara. Şu anda kitap almayan öğrenci sayısı işte nedir? 10 binler, 10 binde birler belki o kadardır. Yani öğrencinin elinde şu anda kitap var. Basmadığımız kitap yok. Şu anda stokta herhangi bir sıkıntı yok. Şu andan itibaren matbaa Bahar döneminin çalışmalarına başladı. Çok kısa bir süre sonra onu da bitiririz. Onun sevkiyatı başlayacak. Yani biz çoğunlukla kendi olanaklarımızla kitabı dağıtıyoruz. Ama bazen nakliye veya kargo firmaları oluyor. O firmalardan da destek alıyoruz. Ama dediğim gibi çok az, çok fazla değil yani.
Akış sürekli devam ediyor yani hocam. Bahar döneminin hazırlıkları başladı.
Evet, tabii.
Tabii tabii bizim işlerimiz hiç bitmez.
Hı hı.
Bir biterken <laughs> diğerine hemen başlarız.
Arkadaşlarım arasında başka soru yöneltmek isteyen var mı? Tamam, mikrofonu ulaştıralım lütfen Mücahit'e.
Hocam sayıdan siz de bahsettiniz. Gerçekten çok büyük rakamlar var kitaplarla ilgili. Merak ettiğim şey, siz bunları verdikten sonraki kısım için bir çalışma var mı? Hani çok fazla kitap var. Hani işleri bittikten sonra geri bürolarda toplanıp geri dönüşüm gibi veya verildikten sonra bu kadar kitaba ne oluyor yani? Böyle bir çalışmamız var mı acaba?
Tabii. Tabii yani o da çok ciddi bir sıkıntı demeyelim de üzerinde çalışılan konulardan bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Onu yine Nermin hocaların ekibi yapıyorlar. Şimdi biz güz döneminin kitabını bitirdiğimiz zaman işte 14-15 Aralık'tan sonra büyük ihtimalle 1 veya 2 hafta sonra Aralık'ın son haftası olabilir. Buradan bahar döneminin kitabını gönderiyoruz. Güz döneminin kitaplarını tekrar çekiyoruz. Çünkü şöyle bir imkanınız yok. Bir büronuz var 150 metrekare. Orada tüm işi yapıyorsunuz ve kitapları bir arada tutma şansınız yok. Güz kitabını geri aldığımızda bahar kitabını büroya koyuyoruz. Şu anda tabii dönemlik kredili sisteme geçtiğimiz için kitap çeşidi çok fazla. Bürolarda çok ciddi yer sıkıntısı oluyor. Ama bu noktada tabii büroda çalışan arkadaşlarımıza da çok teşekkür etmemiz gerekiyor. Onlar özveriyle işte az önce söyledim 400-500 civarındaki kitabı tek tek öğrenciye ulaştırmanın çaresini arıyorlar. Bir de şöyle bir planlama yapıyoruz biz. Tabii bunu da Bilgisayar Araştırma Uygulama Merkezi ile ortak çalışıyoruz. Tahminler yapıp o tahminleri tutturmaya çalışıyoruz. Ama açık öğretim sisteminde biliyorsunuz her sene gelen öğrencinin geldiği bölüm değişiklik gösteriyor. Bir dönem A bölümünü tercih ederken bir diğer dönemde B bölümünü tercih edebiliyor öğrenciler. Tabii sapmalar oluyor bazen. Kitabı bastığımız zaman örneğin bu sene güzde çektiğimiz kitabı biz bir sonraki sene güzde kullanacağız. Ama ne oluyor örneğin? Vergi kitapları oluyor veya işte hukukla ilgili kitaplar oluyor. Değişiklik yapılması gerekiyor ve öğrenciye bizim yeni bilgiyi aktarmamız gerekiyor. Eğer bu noktada kitapta işte 4 sayfa 5 sayfa bir değişiklik olacaksa kitapla birlikte biz bir de değişiklik metnini, kitaplara düzeltme metnini ekliyoruz. Bunu zaten web sayfasında da duyuruyoruz. Çok fazla kitabı geri dönüşeme vermemeye çalışıyoruz.
Zaten geri dönüşümü çoğunu vermemeye çalışıyoruz.
Yenilenen kitap var ise eski kitabı diğer kurum kuruluşlara da verebiliyoruz istek olduğunda.
Hı hı.
Onu tüketmeye çalışıyoruz. Geri dönüşüme göndermemeye çalışıyoruz. Birileri yararlansın.
Yeniden dönüşüme sokup, o anlamda dönüşüme sokuyoruz.
Öğrencilere tabii geri dönüşüme sokuyoruz.
Hı hı. Öğrenci arkadaşlarımızdan gelen bir iki soru var. Onları da yanıtlayalım istiyorum hocam. TRT Okul kanalında yayınlanan derslerin tekrarlarını nasıl öğrenebiliriz?
Hı hı. Şimdi TRT Okul program yayınla zaten yanılmıyorsam günde 3 defa bir program dönüyor. Farklı saatlerde, işte bir akşam, bir gece, bir de gündüz saatinde. Onun ötesinde trtokul.anadolu.edu.tr adresine girdiğinizde orada zaten tüm derslerin, hatta orada tasnif edilmiş durumda, açık dersler, normal 20 dakikalık ders programları hepsi tasnif edilmiş durumda. Ve şu ana kadar yayınlanan tüm derslere web sayfasından ulaşmak mümkün. Tekrar tekrar izlemek mümkün. Aynı bundan sonra e-seminer derslerinde olacağı gibi.
Hocam haftanın uyarısını da yapmak istiyorum. 2013-2014 öğretim yılı için 6353 sayılı kanun kapsamında aftan yararlanmak üzere başvurmayan adayların 2014-2015 öğretim yılı için af başvuruları 4 Kasım 2013 tarihinden itibaren Açıköğretim Fakültesi bürolarından alınmaya devam ediliyor. Bunu da hatırlattıktan sonra teşekkür ederim hocam verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlar sizlere de teşekkür ediyorum sorularınızla katkıda bulunduğunuz için. Bu arada sizler de bizlere sss@anadolu.edu.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Haftaya yine aynı saatte buradayız. Hoşçakalın.